bin dokuz yüz on altı. Osmanlı Devleti zor durumdaydı. Düşman her yandan saldırıyordu. İngilizler ve Arap isyancılar Medine'yi kuşattı. Osmanlı Devleti geri çekilme emri verdi ama Fahrettin Paşa asla pes etmedi. Aç kaldılar, susuz kaldılar. Ekmek yerine çekirge yediler ama Medine'yi terk etmediler. İngilizler ona altın, rütbe ve makam teklif etti. Fahrettin Paşa'nın cevabı ise netti. Ben Medine'nin bekçisiyim. Peygamber Efendimizin topraklarını satmam. Tam iki yıl boyunca savaştı. Teslim ol emri geldi. Ama o kılıcını çekti ve askerlerine seslendi. Burası vatan toprağıdır. Son nefesimize kadar direneceğiz. Sonunda zorla götürüldü. Ama Osmanlı sancağını Peygamber Efendimizin kabrine sararak bıraktı. Bu bayrak burada kıyamete kadar dalgalanacak, dedi ve tarihe geçti. O sadece bir komutan değil, Osmanlı'nın son kale komutanıydı. Teslim olmayan, ihanet kabul etmeyen gerçek bir kahramandı. Fahrettin Paşa'nın bu destansı direnişini unutmayanlar burada mı? Yorumlara yaz. Bizi TikTok, Instagram ve YouTube'dan takip edin.